Merhaba arkadaşlar. Bugün gene e, sarmalı oyamızı açıklıyoruz. Parmağımıza doluyoruz ipimizi. E, on altı tane düğüm atıyoruz. Yavaş yavaş yapıyorum ki önceki videolarda öğrenemediğiniz şeyleri bakın diye. on altı olduğu zaman zincirimiz beş tane pipirik yapıyoruz. İpimiz biraz dolandığı zaman böyle bırakarak onu düzgün bir şekilde gelmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Bu da bir pratiktir. Daha kolay akıcı olacaktır. İkinci pipirimiz gördüğünüz gibi iki tane araya sıkıştırıcı bir düğüm atıyoruz. Evet. Dördüncü pipiriğimizi de yapıyoruz arkadaşlar. Basit oyaları aslında yapmak isteyen herkes yapabilir. Tabi bu arada abone olmayı unutmuyorsunuz. Devamlarını çekmemiz için. Evet. Gene on altı tane tekrar zincir yap düğüm yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve gene ipimizi çekerek sıkıştırıyoruz. Bakın sarmalı oyamızın bir yaprağı oldu. Gördüğünüz gibi bakın ne kadar güzel. Bunun gibi beş tane yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş tane olana kadar aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Ve ipimizi kesiyoruz.
Bunu düzeltip doğru yönü olması şart hepsinin. Şu ipleri aynı yönde tutup gene yakıyoruz. Çiçeğimiz tamamlanmış oldu. Diğer videomuzda ortasını sarmasını göstereceğim. İyi günler.